Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğim. Ama çok uzun çekemeyeceğim. Neyse başlayalım. Bugün sizlerle birlikte P K X D videosu çekeceğiz. Bir dakika arkadaşlar, şunu düzeltmem. Yani böyle olacak. Bakın arkadaşlar. Daha fazla da. Neyse, kedi arkadaşlar, ben voleybol oyunumu çok seviyorum. Scary Teacher, Dekor'u seviyorum. Bulmacayı seviyorum. Bir de Sakura'yı seviyorum. Brawl Stars'ı seviyorum. En çok ama P K X'de. Arkadaşlar P K X'de yeni bir uygulama geldi. Ay, çok söz konusu istiyorum. Bir daha çık. Çok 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 affedemem. Hayır. Sesin gelmiyor. Yok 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 parla. Sana çok önemli. Ne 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 ne. Ellerim. Açıyorsana. Fazla hiç tanışmadık, buluşmadık. Arkadaşlar ben size nedenini anlatacağım. Dün de çekmiştim hatta. Neyse devam ediyoruz. Bu ne? Arkadaşlar meslekler yumurtasını açacağız. Ben gözüm kapatıyorum, ne çıkacak? Aa, en istediğim çıktı şimdi. Uyanık dost yumurtasını yatıralım. Gel köpüşüm. Oy benim canım köpüşüm, neyse ben gidiyoruz. Ay buraya ışınlandım. Arkadaşlar benim önceki hesabımda birisi bana şey yan, e, ben gerçekten mayı sanıp şey vermişti. Bir dakika koyayım da gel. Gerçekten mayı. Arkadaşlar benim yirmi iki karakterim var şurada. Bunları orada var, orada yazıyor bilmem. Ne için söylemiyorum. Bilenler varsa bana kızmasın. Arkadaşlar online'a çıkma. Aynen.
Arkadaşlar polis köpeği. Oh my god. Verelim mi? Al sana hepsini vereyim. Vermeli miyim sence? Hayır, vermem. Niye vereyim? Olmaz. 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 Hmm. Ben ben de şöyle bana diyor. Hayır. Hayır. Al. Verecek mi? Vermedi. Neyse. Gidelim. Yardım etmiyor arkadaşlar. Siz kim onu? Hmm, şurada ayıcı olan bir şey var. Aa, ayıcık. Ve ve arkadaşlar ben çok memnun olmazsam onun bu seviyede oluyor. Ben de onun seviye değilim. Of, tüm param gidecek ya. Arkadaşlar acaba ben e, kırk binimle bir tane ev mi alayım? Yoksa gideyim de bir tane biriktirip daha bu dondurma vanilya çilekli ayıcık falan mı alayım? Yorumlara yazın lütfen. Arkadaşlar neşeli neşeli ayıcık. Ya sosis. Aa, arkadaşlar ben sosis köpeğinin olduğunu bile unutmuşum. Arkadaşlar sadece ekmek yedi olmaz. Bir küçücük ayıcık varmış. Görüyor musun? Bak gözüme sokacağım. Arkadaşlar ya. Bilmeyeceğim arkadaşlar ama çünkü çok şey.
Evet arkadaşlar, Allah'tan konuşmayı unuttum. Bir dakika arkadaşlar. Kardeşim bana sesleniyordu. Efendim diyeyim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar diyor ki açta kal, şuraya çıkalım diyor ama nasıl çıkacağız bilmiyorum. Arkadaşlar şunlar çok önemli. Mutlaka toplayın. Ben de Doberman vardı. Bakalım çıktı. Tavuklar eski dostlarım, eski dostlarım geldi. Doberman var mı? Var. Tavuklar bakın Doberman. Geç Doberman şuraya. Doberman. Şuraya geç. Geçsene şuraya. Bakın. Ya Doberman geçelim size. Hadi gelin artık. İyi be gelmeyin. Otur Doberman. Senle ben kalacağım. Ay tavuk sen oraya mı oturdun? Yakalanmayacağım sandım. Manifest olamaz benim gibi. Bir küçücük ayıcık varmış. Ama ilk şöyle bir kalp yapayım. Bir kalp şöyle. Bir dakika pet takısındayım. Aa, vay. Bana acaba bir tane, ay pardon.
Hadi.
Aa, tamam. Bir dakika pet takası yapacağız.
İstemiyorum.
Tamam tamam ne yapacağız ama Nisa nasıl çıkacağız? Bir gelsene Asya buraya. Ne haber? Asya. Nasılsın? Merhaba. Merhaba. Asya. Asya. Arkadaşlar Asya iyi değil mi bilmiyorum. Tamam, video oyunu desem. Asya. Kızdı.
Tavuk. Burada ben sana geçeceğim. Sana ben hamburger vereceğim. Ay ejderhasını vereceğim. Sosis köpeğini vereceğim. Bunu vereceğim. Koç. Ben de bana bir sosis ayıcık var mı? Harbiden kaçırdım. Aa arkadaşlar yeni oldular. Oo, sosis. Şöyle şöyle. Hmm, sen şuraya geç. Poz vereyim. Olmaz ya da şöyle yapayım. O mis. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Her şeyimizi alacağız. Durun arkadaşlar. Takiplerimizi. Arkadaşlar yüz elmas çok güzeldi. Bana zaten hiç öyle şey güzel şeyler çıkmamıştır. Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın. Lütfen arkadaşlar ayıcı olan bana versin artık. Ayıcık istiyorum. Bir kere arkadaşım varmıştı ama deneyip ona vermiştim. Denememi isteyip sonra ona vermemi istemiştim. Of of keşke vermeseydim benim olsun. Şunların güzelliklerine bakın arkadaşlar.
Acaba yeni ayıcıklar gelir mi? Hmm, Doberman niye geliyorsun? Doberman git. Değilim be, Allah Allah. Seveyime niye bakıyorsun Allah Allah. Bakmayın ya seveyime. Nida adın ne? Seni kaydetmek istiyorum. Nida adın ne? Nida. Şu Labubu veriyorum. Şunu kaydedeyim. Şöyle içine bir de unicorn'u da tekleri tamam. Arkadaşlarım. Nida ismini söyle. Nida. Arkadaşlar duymuyor. Neyse bana. Şimdilik ayıcık bir küçük. Ekran dondu. Tamam anne. Arkadaşlar devam ettireceğim ama şimdi gitmemiz lazım. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu arada ayıcıkları olan bana yazsın. E, hesap, e, onları kaydedeyim. Takas yapalım. Bay bay. Kapatabilirsin. Bay bay olacaktı arkadaşlar. Hı.